Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız Kasımpaşa Beşiktaş maç özetini merakla bekliyordu. Biz de sizlere bu maç özetini birazdan aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika 9, Beşiktaş savunmasının arkasına yerden gönderilen topa Hajdronovic bomboş durumda hareketlendi. Ceza alanına girerken yaptığı vuruşta top kaleci Ersin'de kaldı. Dakika 18, Aytaç müthiş attı. Beşiktaş savunmasının bir türlü uzaklaştıramadığı topu sol çaprazdan alan Aytaç Kara ceza sahası dışından uzak köşeye doğru çok sert ve düzgün vurdu. Durum 1-0 oldu. Dakika 28, Kasımpaşa savunmasının kaleciye dönmek isterken yaptığı büyük hata sonrası araya giren Larin bir anda Ertuğrul'la karşı karşıya kaldı. Ancak vuruşunda Kasımpaşa kalecisi topun sahibi oldu. Dakika 45 artı 1, Atiba sağ kanattan taşıdığı topu ortaya çevirdi. Larin penaltı noktası üzerinden kontrol edip dönerek vuruşunu yaptı ancak isabet sağlayamadı. Ve ilk yarı 1-0 Kasımpaşa'nın üstünlüğüyle biterken ikinci yarıda Beşiktaş ikinci yarıya önde baskıyla başladı. Dakika 55, beyaz noktaya gelen Tierlin kalecinin sağına doğru vuruşunu yaptı. Köşeyi doğru tahmin eden Ersin penaltıyı kurtarmayı başardı. Kasımpaşa farkı açma şansını değerlendiremedi. Dakika 61, Gökhan Töre'nin kullandığı serbest vuruşta barajdaki Lukassen'in kafasından sıyrılan top direğin hemen üzerinden kornere çıktı. Ve maç bu şekilde bitti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.